Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Hakan.
Ben Atakan.
Bugün sizlerle birlikte oyunlar oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir, e, hemen açıklamaya gelelim arkadaşlar. İlk e, kafamızı suya bandıracağız. En fazla nefesini tutan bu oyunun galibi gelecek. İkinci oyunumuz ise taş kağıt makas. Taş kağıt makası yenen kişi de eğer ilk iki oyunu kazanmış olursa üçüncü oyuna geçmemize gerek olmayacak arkadaşlar. Eğer ama birini ben birini de kardeşim kazanırsa üçüncü oyuna geçeceğiz. Üçüncü oyun ise Langırt arkadaşlar. Langırt'ta beş sayı yapan kazanır arkadaşlar. Ee, onun için şimdi birazdan videoya geçeceğiz arkadaşlar. Şeyler arkadaşlar ve bunun sonunda çok büyük bir ceza olacak arkadaşlar. Yenen kişi yenilen kişinin saçını sıfıra vuracak arkadaşlar. Merak ediyorsanız arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Şimdi yarışmaya geçiyoruz arkadaşlar. üçe kadar sayacağım ve kafamızı suyun içine sokacağız arkadaşlar. Kafasını sudan ilk çıkartan bu oyunun mağlubu olur arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bu oyunun galibi ben geldim.
Gözümüz kaçtı.
Şimdi diğer oyunumuz taş kağıt makasa geçeceğiz. Öncelikle bu kurulanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunun kaybeden Atakan olduğu için yorumlarını alacağız. Senin için nasıl bir yarışmaydı?
Çok güzel yarışmaydı. Arkadaşlar nefessiz kalıyorsunuz. Çok nefessiz kalıyorsunuz. Ama ben abimi yenerdim. Keşke bir beş saniye daha dayansaydım arkadaşlar. Kazandıydım abimi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci oyunumuz olan taş kağıt makasa geçtik. Bu oyun kaderini belirleyecek arkadaşlar. Çünkü eğer ben kazanırsam oyun bitiyor ve e, tıraş etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ama eğer kardeşim kazanırsa son etap yani langırt oynamaya geçeceğiz. Şimdi taş kağıt makasa geçiyoruz arkadaşlar. beşte biter. Hemen yapalım. bir sıfır arkadaşlar.
bir bir, iki bir,
iki iki. üç iki. dört üç arkadaşlar.
üç üç, üç üç.
dört üç. üç üç arkadaşlar.
üç üç ya.
Tamam, üç üç. dört üç. dört dört. beş dört arkadaşlar.
Sonradan yaptım. Sonradan yaptım. Arkadaşlar sonradan yaptım.
Tamam arkadaşlar, dört üç ben yeniyorum. dört dört.
beş beş, beş dört.
dört dört arkadaşlar.
Öf ya.
Evet arkadaşlar, beş dört ben yendim.
Ben de bunu saymıyorum lan.
Ve şimdi saç kesmeye, yani bu saçları sıfır almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Atakan'ın itirazı üzerine taş kağıt makası tekrarlayacağız. Şimdi sıfır sıfırdan başlıyoruz. Evet.
bir sıfır.
bir, üç bir, dört bir, beş bir arkadaşlar.
Ah.
Bu oyunu ben yendim. Şimdi saç kesimine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iki oyunda galip ben geldiğim için kardeşimin saçları gidecek. Bundan önce yorumlarını alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar saçım gitmesini hiç istemiyorum ama. Vay be. Vay be, saçım gitti. Evet arkadaşlar, saçımı birazdan abim kesecek. Saçımı hiç kestirmek istemiyorum ama ne yapacak, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saçını kesmeye geldik. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar saçım gidiyor. Hayır. Hayır.
<laughs> Gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar saçıma bakın.
Gel.
Arkadaşlar. Kel kaldım.
Gel gel.
Hayır. Ben saçımı göstereceğim.
Gir gir. Ya gir otur.
Saçımı göstereceğim. Hayır. <laughs> Arkadaşlar kel kalıyorum. Saçlarıma bakın. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, saçım kesiliyor. Aa saçım. Orta yere dikkat et abi.
Dur sen kıpırdama. <laughs>
Arkadaşlar nasıl oluyorum çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, tren geçidi gibi oldu.
<laughs> Arkadaşlar bakın bakın, kel kaldım.
Evet, otur otur otur. Kafanı hareket ettirme.
Öf ya, saçım kesiliyor. Yapamayacağım.
Ağrıyor. Yapma lan. Ağrıtıyorsun, ağrıtıyorsun yavaş. Arkadaşlar gönlüm için razı vermiyordu ama yapacak bir şey yok. Razı. Arkayı kestin mi?
Evet arkadaşlar, kardeşimin saçını kestik. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kardeşimin saçına e, karşı ben gönlüm el vermedi. Onun için şimdi o da benim saçımı kesecek arkadaşlar. Hemen yer değiştiriyoruz. Eğer bu böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Her şey sizin için.
Otelli oğlum. Arkadaşlar abim gönlünü geniş tuttu ve ben onu tıraş etmesini istedi ve ben onu kırmadım. Tıraş edeceğim onu arkadaşlar.
Şöyle tut. Evet.
Tıraşıma başlıyorum.
Çalıştır. Çalıştır da gir.
Arkadaşlar abimi kel bırakacağım bu.
Aşağılara in.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Havaya bak.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ortaya kazıdım. Görüyorsunuz. <laughs>
Yavaş Efekan, yavaş.
Dur, sakin ol. Şampiyon.
Yavaş yavaş.
Ya yapıyorum işte seni kel.
Ay yavaş.
Ben seni kel bırakmaya geldim buraya.
Evet arkadaşlar, kardeşimi kel yaptığımdan dolayı ben de e, sırf o üzülmesin diye ben de kel oldum arkadaşlar.
Haha, tipe bak.
Akıllı kelden benzini şelden almak gerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim kel olunca ben de onu kırmak istemedim. Ben de kel oldum arkadaşlar. Onun için aklı kelden benzini şelden almak gerek arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız.
Abone olmayı.
Hepinizi öpüyoruz. İyi günler.